Bak bak. Bu sefer değişti. Bak elli dört, elli beş.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlık mücadelesinin finali otuz Ağustos'un yüz ikinci yılında Zafer Kupası Dart Turnuvası düzenledi. Muğla Büyükşehir Belediyesi otuz Ağustos Zafer Kupası Dart Turnuvası'na il genelinden otuz iki sporcu katıldı. beş Eylül Perşembe günü Türkan Saylan Çağdaş Yaşam Merkezi etkinlik terasında gerçekleştirilen etkinlikte dereceye girenlere madalya verildi. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz ikinci yılını farklı etkinliklerle kutlayan Muğla Büyükşehir Belediyesi Zafer Kupası Dart Turnuvası'yla dart sporuna gönül verenleri bir araya getirdi. Muğla'nın farklı ilçelerinden gelen sporcular turnuvada birinci olmak için yarıştı. otuz Ağustos Zafer Kupası Dart Turnuvası'nda birinciliği Alim Öktem, ikinciliği Kemal Gönül, üçüncülüğü de Ahmet Ünal kazandı. Kazananlara turnuvanın anısına madalya takdim edildi.